Türkiye'nin önemli kayak merkezlerinden Erciyes Dağı'nın yüksek kesimlerine mevsimin ilk karı yağdı. Erciyes A Ş yetkililerinden alınan bilgiye göre dün akşam saatlerinde Erciyes'te kar yağışı etkili oldu. Kar yağışıyla beraber dağın üç bin metreden yüksek kesimleri beyaz örtüyle kaplandı. Kar kalınlığı bazı noktalarda sekiz santimetreye ulaştı. Dağın eteklerinde yer alan Hacılar ilçesi ile Kıranardı ve Hisarcık mahallelerinde hava sıcaklığı gece yedi dereceye kadar düştü.